Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Bizler şu anda sizlere Ağrı Doğu Beyazıt'tan sesleniyoruz. Nakliye alanında çok detaylı bilgiler aktarmış olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Hikmet Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri tamamıyla kendilerinden öğrenmiş olalım. Hikmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz, bizlerdeyiz. Şimdi burası ile alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar Hikmet Bey.
Evet. Evet. Tabii ki. Ben Hikmet Aylanç, Ağrı Doğu Beyazıt doğumluyum. Ee, nakliye işinde e, ilerlemeye çalıştığımız bir e, işimiz oldu. Bu nakliye işinde e, daha iyi bölgelere, daha iyi yüksek e, yerlere taşımamız için e, çalışmamızı sürdürüyoruz.
Şimdi çok güzel. Nakliye alanında hizmet veriyoruz dedik ama e, başarı hikayemiz nasıl başladı?
Evet.
Kaç senesinde giriş yaptık sektöre?
Evet, bu firmayı kuruluş hikayemiz e, iki bin on yediden başladık. Firmamızı kurduk. E, herhangi bir sıkıntı, büyük sıkıntı çektiğimiz yerler oldu ama biz çok işin e, üstesinden gelmeyi bildiğimiz için, işin içinde olduğumuz için sıkıntılar bizi, bizi fazla yığdırmadı.
Çok güzel.
Biz
Aslında iki bin on yedi yılında kurulduk ve bu zamana kadar tabii ki gelene kadar sıkıntılar da yaşadık ama
evet, evet, sıkıntılar da yaşadık, yaşadık. Ama işi iyi bildiğimiz için, tam işimiz olduğu için çoğu şeye göğüs germeye başardık.
çok güzel aslında.
Sonuçta e, firmacılık, nakliyecilik dünyanın en zor işidir.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Yani
Çünkü yani desem bu işi yapacağım, e, yapabileceğim diye gözükür de öyledir ama dünyanın en zor işi nakliyeciliktir. En güzel iş de nakliyeciliktir aslında ama çok zordur.
zorlukları var ama bir o kadar da güzel yanları var diyebilir miyiz?
Evet. Evet, bir o kadar da güzel yanları var.
Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka soruyor olacaklar. Nakliye alanında izledik ama tam olarak vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Birazcık bunları dinlemiş olalım sizlerden.
Evet. Tam olarak vermiş olduğumuz hizmetler yurt dışından yurt içe, e, yurdumuza gelen tüm ham, ham maddeler, fabrikalara olan ham maddeleri biz taşırız Türkiye'ye. Bunun tabi sıkıntıları var. Fabrikaların kapısında arabalarımız depo olarak kullanılan var.
Hı hı.
Malını indirmeyen var. Hepsiyle tek tek uğraşırız. Yurt içinden yurt dışına giden işlenmiş mallarımız var.
Hı hı.
Evet, ihraç ediliyor yurt dışına. Biz onun taşımacılığını yaparız.
Tabii öncelik her zaman biz taşımayı aldığımız zaman memnuniyet, bizden memnuniyet olabilecek şekilde nasıl en yüksek düzeyde nasıl şey olacaksa, müşteri bizden memnun olursa biz o şekil davranır, işimize bakarız.
Şimdi aslında sizin de dediğiniz gibi sizin alanınızda memnuniyet çok önemli. Çünkü sizler büyük yükler taşıyorsunuz.
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Peki bu noktada memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Malın e, hangi saatte gidebileceği önemli. Yükün giriş çıkış saati.
Giriş çıkış saatleri diyebilir miyiz?
Çünkü kapılarda gümrük sıkıntıları büyük, büyük bir sorun var kapılarda. Kapılardaki memurlar çok düşük kalitede çalışıyorlar. Yani işin
E haliyle birazcık işlerimiz aksıyor diyebilir miyiz?
evet aksıyor. Biz bunlara da bunlara göre gene de bakıyoruz yani bizimle beraber yapılan bu işler bizimle aynı firmalar, hemen hemen onlardan önce biz nakliyemizi teslim ediyoruz yani.
Çok güzel. Aslında aksaklık olsa bile çözümünü...
Sıkıntı yok orada. Olsa bile biz çözüyoruz çözüm. Buluyoruz herhangi bir şekilde bir çözüm. Buluyoruz. Hallediyoruz. Yani öyle bizim e, şimdiye kadar bizden sıkıntı çeken bir müşterimiz tanımıyorum.
Şimdi peki sizler burada firmalarla mı çalışıyorsunuz yoksa kişilerle mi çalışıyorsunuz?
Kişilerle çalışıyoruz. Yurt dışından malı bizden, Türkiye'den e, müşterileri var Türkiye'den, yurt dışından.
Hı hı.
O müşteriler bize ulaşıp mallarını bize teslim edip biz de onların adresine sağlıklı bir şekilde teslim etmeye çalışıyoruz.
Şimdi malların peki kişilerin eline geçmesi ne kadar bir süreden geçiyor?
Bazıları var, mesela yakın şeyler var, adresler var. Bir haftadan başlar, bir buçuk aya kadar süreleri var.
Bir buçuk aya kadar uzayabiliyor tabii.
Bir buçuk, iki aya kadar uzayabilen yerler var.
Tabii ki bizler bunu öncelikle söylüyoruz.
Öncelikle söylüyoruz, evet, bu sözleşmelerimizden geçer. Buna göre ham maddeler, evet.
Şimdi ham maddeler taşıyoruz dedik. Aynı zamanda işlenmiş maddeleri biz yurt dışına da temin ediyoruz dedik, taşıyoruz dedik.
Yurt dışına taşırız. Evet, evet, evet.
Şimdi burada peki taşıma esnasında ürünlerin başına herhangi bir şey geldiği takdirde sizler çözümünü nasıl sağlıyorsunuz?
Evet. Biz şimdi bu malları e, o şekil zararı, ziyanını çekmiş oluyoruz. Tabii bu semere sigortası e, bizim teminimiz, teminatımızın altındadır. Yani malda bir eksiklik varsa biz bu dosyalarımızı açıp bu sigorta ödediğimiz şirketlerden bu zararı ziyanı karşılıyoruz.
Çok güzel, aslında bütün ürünlerimizin arkasında duruyoruz bizler demiş olalım.
Evet. Evet.
Şimdi peki burada sizler kaç tırla hizmet veriyorsunuz?
Bizde e, öz mal ve sözleşmeli olarak e, bu taşımayı yapıyoruz. Sözleşmeli derken bize e, hani eş, dost, yakınlarımız, biz araçlarını onlardan kiralıyoruz.
Hı hı.
Sözleşme olarak. Özmal olarak araçlarımız on sekiz adet olarak hizmet veriyoruz. Sözleşmeli olarak araçlarımız o da yarısı olduğu için iki araçtan bir araç sözleşme yapabilirsin. O da dokuz tane.
dokuz tane, aynı zamanda on sekiz tane de var.
Evet. Öyle o şekilde. Evet. O şekil biz hizmetimizi veriyoruz. Yani bir eksiklik de olmuyor. Bize yetiyor yani.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi burada bence araçların bakımı da önemli diye düşünüyorum. Çünkü uzun yollar yapıyor bu araçlar.
Doğrudur. Uzun yollardır. Araç her servis kapımıza geldiği gibi biz araçların eksiğini, büzüğünü ne varsa tanımlayıp götürüp sanayide hepsi her şeyi e, güzel bir şekilde tamir edip yola hazır hale getiriyoruz. Öyle çıkarıyoruz. Yurt dışından gelen de öyle. Yurt içinden bizim kapımıza gelip yurt dışına giden de öyle. Elimizden geçirmedikçe yola salmıyoruz.
Çok güzel. Bizler burada çalışanlarımızın güvenliğini de düşünüyoruz dedik.
Evet, evet.
Şimdi bence sizin yapmış olduğunuz iş biraz da güvene dayalı ilerliyor.
Doğrudur.
Şimdi peki bu noktada güveni sizler nasıl sağlıyorsunuz kişilere karşı?
Biz Türkiye genelinde Allah'ın izniyle bizim güve, bize güvenmeyen bir kurum yok. Çalıştığımız.
Aslında uzun senelerin tecrübesi diyebilir miyiz?
Evet, uzun tecrübesi, evet. yirmi beş sene, otuz senedir biz bu işi tecrübeyle yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Bunun için de hangi kurum olursa olsun, araç konusunda, müşteri konusunda, fabrikalar konusunda kimse Aylanç Tur'a şikayetçi olmamıştır.
Çok güzel. Bugüne kadar.
Herkese de güven sağlamışız. Bir sözümüz yeter.
Şimdi biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var ve mutlaka sizleri onlardan ayıran özellikleriniz vardır.
Doğrudur.
Peki bunlar nelerdir?
Bizim işe bakış titizliğimizdir. Titizlikle işe baktı, kendi işimizi titizliğimizle bakıyoruz. Her telefona cevap veriyoruz. Cevapsız telefonumuz yok.
Herkese aslında geri dönüş sağlıyoruz.
Evet, her evet herkesle diyalog sağlayabiliyoruz. Onun için bu e, nakliyede en önemli şey boş vermemek.
Aslında işimizi özverili bir şekilde yapmak.
Her şeyi boş vermemek. Özverili, özverili bir şekilde yapmak farklı olursunuz.
E, Hikmet Bey, peki bu alanla alakalı son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Bu anla alakalı e, bu işin en zor zamanı kıştır. Kışı bütün e, firmacı arkadaşlarıma sağlıklı bir şekilde geçirmelerini istiyorum.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Allah'tan diliyorum. Ben teşekkür ederim.
Sizinle burada röportajımızı sonlandırıyoruz. Çünkü Hasan Bey'le birkaç bilgi daha almış olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hasan Bey, öncelikle sizler de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Hasan Bey, burasıyla alakalı sizlerden de birkaç bilgi almış olacağız ama bunlardan önce değerli izleyicilerimiz sizleri de tanımış olsunlar.
Ee, Hasan Aylanç benim ismim. Aylanç Tur e, Lojistik Uluslararası Taşımacılık firmasının sahibiyim. Abimle beraber bu işi e, iki bin on yedi yılında abimin dediği gibi kurduk, firmamızı kurduk. Ben iki bin on birde başlamıştım zaten. Tek arabayla başlamıştım. Bir tırla başladık bu işe. Sonra ilk önce bir iki sene yurt içi çalıştım. Sonra ulu-, uluslararası yurt dışına taşımacılıklara başladım. Baktım biz bu işi yapabiliriz. Becerebiliriz, yapabiliriz. Kendimize güvendik. Asya ülkelerine açıldım. E, atıyorum Azerbaycan, e, Özbekistan, Türkmenistan taraflarına çalışmaya başladım tek arabayla. Sonra baktık bu işin üstesinden gelebiliriz, bu işi yapabiliriz. Ee, öyle böyle derken birkaç araç yine, e, aldık. E, filomuzu kurduk iki bin on yedi yılında. Tır filomuzu kurduk. Sonra, e, projeli yüklere girdik. Reklamlarımızı yaptık. E, ondan sonra şu anda da devam ediyoruz o şekilde.
Çok güzel. Aslında başlarken işe bir tırla başladık. Sonrasında kendimizi sürekli bir geliştirdik. Üstüne ekleye ekleye devam ettik. Şimdi tabii ki bugünlere gelene kadar bir o kadar sıkıntılar da yaşadık.
Aynen öyle.
Peki e, hangi sıkıntıları yaşadınız bu alanda?
Gümrük kapılarında bayağı bir, e, çektiğimiz sıkıntılar oldu. E, gerektiği yerde günlerce, haftalarca arabalarda yattık. Kendimiz şoförlükten gelmeyiz. E, onun için işimizi şu anda severek yapıyoruz. Bizde çalışan arkadaşlara çok değer veriyoruz. Kendimiz o yollardan geçtiğimiz için. Hiçbir zaman onların bir, e, sıkıntılarını mesela, e, yarı, aynen hemen müdahalede bulunuyoruz.
Göz ardı etmiyoruz aslında.
Sıkıntılarını gideriyoruz. O şekilde ilerliyoruz. Şu anda, e, işimizi severek yapıyoruz.
Çok güzel. Peki bizler burada kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Bizde şu anda, e, sigortalı eleman olarak, e, otuz üç kişiye istihdam sağlıyoruz. E, o şekilde yurt dışına, Asya ülkelerine, e, yurt içe, içine o şekilde çalışıyoruz işte.
Her yere yetişmeye çalışıyoruz aslında demiş olalım.
Aynen öyle.
Şimdi aslında sizler uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var.
Evet, doğrudur.
E haliyle başarı da kaçınılmaz olmuş. Peki sizce bu alanda başarınızın sırrı nedir?
Bizim başarımızın sırrı, e, güven. Bütün müşterilerimize güven sağladık bir de. Her şeyden önce dedik müşteri, yaptığımız işi dediğimiz kendimiz ilk önce bir bakıyoruz. Ee, başka bir pencerede bakıyor, işimizi beğeniyor muyuz? Beğendikten sonra zaten karşındaki işi yaptığın kişi zaten beğenir sizin işinizi. O şekilde ilerledik. Her zaman işimizi beğendik. Ee, Beğendiğimiz işi de zaten geri bırakmıyoruz, yapıyoruz.
Çok güzel. Aslında sevdiğimiz işi yaptığımız için başarı bizim için kaçınılmaz olmuş demiş olalım. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir ve bu güzel hizmetlerden faydalanmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler Hasan Bey?
Doğu Beyazıt'ta Ağrı bölgesinde bizi kime sorsalar bizi direkt zaten hiç kuşkusuz e, önerirler. E, biz de az önce dediğim gibi, abimin de dediği gibi bizim kalitemiz güven. Bizimle çalışmak isteyen firmalar zaten Doğu Beyazıt'ta bizi hemen hemen herkes biliyor. Ağrı bölgesinde herkes biliyor. E, medya, e, sosyal medyalarda zaten numaralarımız var, reklamlarımız var. E, o şekilde bize ulaşıyorlar. Biz de zaten elimizden geldiği kadarıyla o güvenimiz sarsmasın diye elimizden geldiği kadarıyla hassas bir şekilde müşterilerimizi memnun ediyoruz. Her zaman bizim için önce müşterinin önceliği bizim, müşterinin memnuniyeti bizim önceliğimizdir.
Çok güzel. Şimdi aslında her şekilde sizlere ulaşım sağlayabiliyorlar. Doğu Beyazıt'ta olmalarına gerek yok. Sadece bir telefon aracılığıyla da aslında bizlerle iş yapmış oluyorlar demiş olalım.
Doğrudur.
Aradığımız zaman direkt sizlerden bilgi alabiliyoruz değil mi?
Direkt bizlerden bilgi alabiliyorlar. Yetkili ben de o ara orada olabilirim, abim de orada olabilir. Telefon başında kim hazırsa bilgi verebiliyoruz. Gereken güveni sağlayabiliyoruz müşteriye. Müşteriler zaten e, bu işi bildikleri için hemen anlıyorlar. Bu işin üstesinden gelebileceğimizi anlıyorlar. Bizimle çalışmak istiyorlar.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Değerli Hanım. Sizler de hoş gelmişsiniz tekrardan. Buraya kadar zahmet etmişsiniz.
Hoş bulduk ve ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım.